Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamıyla ücretsizdir. Hemen şöyle iplerimden bahsetmek istiyorum size. Bu lif ipi, bu da yine Nako'nun Elite Baby ipi. Eğer kırmızı lif ipiniz varsa ikisinde lif ipi kullanabilirsiniz. Benim olmadığı için bunu tercih ettim bugün. Şöyle tığımı da göstereyim size. Şöyle 7 numara. Evet, şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, ben şöyle yeteri kadar zincirimi çektim. Modeli göstermek için bana bu kadar yeterli. Eğer siz battaniye ya da lif ne yapacaksanız ona göre zincir çekmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle 1, 2, 3, 4. zincirime batacağım. Şöyle tığımın başına doladım. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar şöyle bir tane zincir çektim. Tığımın başına doladım. Bir tane atlayıp bir tane diğerine hemen yanındakine batıyorum. Şöyle bir ikili trabzanımı yaptım. Bir tane kutucuk yaptık. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Buradan bir tane ilmek atlayıp diğerine geçiyorum. Evet, bakın bu şekilde. Tekrar şöyle bir tane zincirimi çektim. Bir tane atlayıp diğerine geçiyoruz. Dediğim gibi eğer kırmızı lif ipiniz varsa iki ipi de kırmızı lif ipi kullanabilirsiniz. Şöyle zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. Bir tane atlayıp diğerine geçiyoruz. Bakın şu şekilde bir görüntü olacak ilk başta. Şöyle bir tane atlayıp diğerine geçiyorum. İpim yarıldı şöyle. Evet, ben şimdi zincirimi bu şekilde doldurayım. Daha sonra diğer aşamalara geçelim. Evet, şöyle modelin dip kısmını başladım. Kutucuklarımı oluşturdum. Şimdi zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim, çevirdim. Tığımın başına doladım. Hemen şuradaki trabzanın başına batıyorum. 2 zincir, ikili trabzan yaptık.
Evet, devam ediyoruz. Tekrar 2 zincir çekiyorum. 2 zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. Şuradaki kutucuğu atlıyoruz ve şuradakinin içine batıyoruz. Şöyle bir çektim. Tığımın başına doladım. 2 çektim. Burayı şu şekilde çekiyoruz. Şöyle bakın, kenardaki ipe batıyorum. Fıstık yapar gibi. Burayı kapattım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum arada. Tekrar tığımın başına doluyorum. 1, 2 kere de çektim. Tekrar kapattım. Şöyle buradaki zincire batıp burayı bağlıyoruz. Bir tane zincir çektim tekrar. Aynı yere 1, 2, 2 kere çektim ve kapattım. 3 tane fıstık yaptık buraya. Bir tane daha yapacağız. Şöyle zincirimi çektim. Tekrar tığımın başına doladım. Aynı kutucuğun içinden 1, 2 çektim. Şöyle ve kapattım. Evet, bu şekilde. Eğer lif ipiyle yapacaksanız ben buraları 2 kere battım ya, siz bunları 3 kez batabilirsiniz. Dediğim gibi benim şu an kırmızı lif ipim yoktu. Bu iki renkle yapmak istedim bu modeli. Onun için böyle yaptım. 1, 2 zincirimi çektim. Bir tane kutucuk atlayacağız şimdi. Evet, şöyle bir tane kutucuk atlayacağım. Buradaki kutucuğun ortasına şöyle ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2 zincir çektim. Tekrar tığımın başına doladım. Bir tane kutucuk atlayıp tekrar şuraya şöyle yine 1, 2 çekiyorum ve buradan kapatıyorum. Birinci fıstığımızı yaptık. Bir tane zincir çektim. Tekrar tığımın başına doladım. Yine aynı yere 1, şöyle 2 çekiyorum ve kapatıyorum. Bir tane zincir çektim. Yine tığımın başına doladım. Aynı yere 1, 2 çektim, kapattım. Tekrar bir zincir daha çektim. Aynı yere 1, 2 çektim ve kapattım. Evet.
Bu şekilde şimdi 1 2 zincir çektim. Tığımın başına doladım. Yine şuradaki kutucuğu atlayacağız. Diğerine batacağım. Yani şuraya. 1 ikili trabzan. 1 2 zincir çektim. Şuradaki kutucuğu atlayacağım ve şuraya modeli yapacağım. Ben şimdi bu sıra bu şekilde devam edecek. Ben şimdi burayı yapıp geliyorum. Sıra sonuna geldim. Bakın şöyle tekrar zincirimi çektim. Bir tane boş kutucuk atlayıp şöyle diğerine geçeceğim. 2 zincir çekiyorum. Şuradaki kutucuğumun başına batıp burayı bitireceğim. 1 2. Şöyle bir tane zincir çekip bakın alt kısım bu şekilde. Buradan ipimi koparacağım şimdi. Diğer taraftan devam edeceğiz tekrar. Şimdi yeşil ipimle devam edeceğim. Evet, yeşil ipimi aldım. Şöyle devam edeceğim. Şöyle bir tane zincirimi çektim. Bakın şuradaki zincirime ipimi sabitleyeceğim. Şöyle batarak ipimi sabitledim. 1 2 zincir çektim. Aynı kutucuğun içine batıyorum. Başına dolamadan battık. 1 2 zincir tekrar çektim. Hemen yanındaki kutucuğun içine battık. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. Bakın şu aralarda birer tane zincir çekmiştik. Hemen şöyle buradan 1 2 şöyle 3 tane çektim. Tekrar tığımın başına doladım. Diğer tarafa 1 2 3. Burayı da çektim. Tekrar tığımın başına doladım. Diğer tarafa geçiyoruz. 1 2 3. Şimdi üçünü birlikte şöyle toplayacağım. Çıkardım ve şuradaki zincirime batıp burayı bağlıyoruz. Ve bu şekilde 1 2 zincir çektim. Tığımın başına dolamıyorum yeşille yaparken hiç. Bakın şuraya batıyoruz. Şöyle modelin toplaması gerekiyor. Gördüğünüz gibi çilek yapıyoruz. 1 2 zincir çektim. Şuradaki trabzanın içine battım. Buraya bakın şöyle bir kutucuk yaptık. Bir dahaki sefere modeli buraya kuracağım. 1 2 zincir çektim. Tığımın başına doladım. Yine bakın şuraya 1 2 3. Yine bir diğerine 1 2 3 çektim. Tekrar tığımın başına doladım. Diğerine geçtim. 1 2 3.
Bakın şöyle üçünü birlikte şimdi toplayacağım. Şöyle topladım. Şu kenardaki ipime batıyorum. Kapattım. 1 2 zincir çektim. Modeli bu şekilde düzeltiyoruz. Daha sonra şuradaki kutumuzun içine battık. 2 zincirle yapıyoruz ki bakın modelin bu şekilde toplaması gerekiyor. 1 2 zincir çektim. Tekrar şuraya battım. <clears throat> 1 2 zincir çekiyorum. Yine burada da aynı işlemi yapacağım. Ben şimdi burayı kamera arkasında yapıp geliyorum. Yine şöyle sonunu göstereyim size. Bakın şöyle burayı kapattıktan sonra şuradaki kutucuğumun içine battım. Şöyle 1 2 zincir çekiyorum. Tekrar şuradaki kutucuğumun içine geçiyorum. Yine bu şekilde tekrar 1 2 zincir çektim. Yine aynı kutucuğun içine batıyorum. Bu şekilde. Şöyle bir tane zincir çektim. İpimi keseceğim tekrar. Evet, burayı da bitirdik. Bakın model ortaya çıktı. Çilek yapacağız yani. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim. Tekrar kırmızı ipimle devam edeceğim. Şimdi bakın şuradan şöyle kırmızı ipimi aldım. Düğümü attım. 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. Hemen şöyle yanındaki, yani şuradaki yeşil ipime batıyorum. İkili trabzan yaptık. 1, 2 zincir çekiyorum. Evet, 2 zincir çektim. Tığımın başına doladım. Bu sefer şuraya batıyoruz. Yani çileğimizin yaprağını topladığımız yere battık. 1, 2 seferde çektik burayı. Devam ediyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şöyle tığımın başına doladım. Bakın ikinci modelimizi şuradaki yeşile kuracağız. Yani şuraya. Şöyle bir, iki tane çektim. Şöyle topluyorum. Şöyle kenardaki ipime batıp burayı kapattım. Bir tane zincir çektim. Tekrar tığımın başına doladım. 1, 2. İpim yarıldı şöyle. 2. Tekrar topluyorum ve kapatıyorum. Bir zincir çektim. Yine aynı yere 1, 2 kapattım. Tekrar bir zincir daha çektim. 3 tane oldu. 4 tane olacaklar. 1, Şöyle 2 ve kapatıyoruz. Evet, bu şekilde kapattık. Yani ikinci modelde buraya kuracağız bu şekilde. Tekrar bir zincir çekip başına dolayıp bakın şuradaki yeşilin ucuna, yani şuraya batıyoruz. 2 zincir çektim, burayı kapattım. Tekrar bir zincir çekip şuraya batacağım ve modeli kuracağım. Ben şimdi bu sırayı tamamlayıp geliyorum. Yine şöyle sonuna geldim. Bakın şurada çileğimizin tepesine battım. Şimdi devam ediyorum. Zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. Şuraya batıyorum. 1, 2 seferde çektim. 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımın başına doladım. Şuradaki yeşile battım. Yine şöyle buraya bir tane trabzan yaptık. Zincirimi çekip şöyle ipimi uzattım ve keseceğim. Burayı kestik ve ipimizi kopardım. Evet, şimdi yine bu taraftan başlayacağım. Model sürekli buradan başlayıp bu tarafa gidiyor. Ben şimdi yeşil ipimi alıp geliyorum. Devam ediyorum. Şöyle yeşil ipimi şuraya sabitliyorum. Bakın. Şöyle kırmızı zincirime sabitledim. 2 zincir çektim. Şuraya battım. Aynı kutucuğun içine battım. Yani 1, 2 zincir çektim. Tekrar buraya battım. 1, 2 zincir çektim. Tekrar buraya battım. Şimdi bakın bir dahaki sefere modeli şuraya kuracağız. Onun için burada 3 tane şöyle kutucuğumuz oldu yeşil iple. Alttakinde 2 taneydi. 1, 2 tane. Şimdi 3 tane yaptık kutucuklarımızı, yeşil kutucuklarımızı. 1, 2, 3. Şuraya diğer modeli kuracağız bir dahaki sefere. Orayı da göstereceğim size. Şimdi 1, 2 zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. Yine şuradan şöyle ip çıkaracağız. Çileklerimizin yapraklarını oluşturacağız bu şekilde. Tekrar hemen bir diğerine geçeceğim. 1, 2, 3. Bir diğerinden yine 1, 2, 3. Bu şekilde hepsini birden topluyoruz. Ve kapattık. 1, 2 zincir çektim. Bakın şuraya batıyorum. Şöyle kavisli bir şekil alması gerekiyor. 1, 2 zincir çektim. Yine şuradaki kutucuğuma battım. Yine buraya modeli başlayacağız bir dahaki sefere. 1, 2 zincir çekip tekrar aynı işlemi yapacağım. Bu şekilde devam edecek.
Çileğimin yaprağını yaptım. 2 zincirimi çektim. Şu kenarda göstereceğim size. Bakın şuraya batıyorum. 1 2 zincir çektim. Tekrar buradaki trabzanıma battım. 1 2 zincir çekiyorum. Tekrar buraya batıyorum. Yine burası gibi 1 2 3 tane kutu olması gerekiyor burada. Şimdi 2 tane var burada. Şöyle göstereyim size. Bu ipleri daha sonra arkaya doğru gizleyebiliriz. 1 2 zincir çekip tekrar aynı trabzanın içine batıyorum. Şöyle bir tane zincir çektim. Buradan ipimi koparacağım. Bir dahaki sefere modeli şuraya başlayacağım. Şöyle bu kenarlarda kafanız karışmasın. Dediğim gibi modeli bir dahaki sefere başlayacağımız için buralar bu sefer fazla oldu. Şimdi kırmızı ipimi alayım. Modeli nereye başlayacağımı göstereyim size tekrar. Evet, şuradan ipimi çıkarıyorum. Bakın. Kırmızı ipimi buradan alacağım. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çektim. Tığımın başına doladım. Şuraya batıyorum. İkili trabzan yaptım. Şimdi devam ediyorum. Bir zincir çektim. Dediğim gibi şimdi modeli başlayacağız. Şuraya. 1, 2 topladım ve kapattım. Bir zincir daha çektim. Tekrar 1, 2 şöyle toplayıp kapattım. 2 tane yaptık. Bakın kenarı bu şekilde oluyor. Bir zincir daha çekiyorum. Yine 1, 2 toplayıp kapattım. Bir zincir çektim. Yine aynı yere 1, 2 ve kapattım. Şöyle buradaki zincire batıp burayı kapattık. Bir tane zincir çektik. Bakın modeli buraya başladık. Yani 3. sırada model yine buradaki çileğin üstüne denk geldi. Tığımın başını doladım. Yine şuradaki çileğimin başına şöyle batıyorum. Model bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Takıldığınız yer olursa videoyu başa çevirip bakabilirsiniz. Şimdi şu kenardaki ipleri arkaya nasıl gizleyeceğinizi de göstereyim size. Bakın şöyle buralardan iplerimizi arkaya alabiliriz. Şu şekilde. Bak o zaman görünmeyecek. Şöyle. Diğerini de yapalım. Ben şimdi kamera arkasında bir tane büyük parça yapmıştım. Onu göstereceğim size. Büyük hali nasıl oluyor. Bakın bu şekilde ipleri arkaya doğru gizleyebiliyoruz.
Evet, ben şöyle kamera arkasında bir tane büyük yapmıştım. Bakın çilek tarlası gibi oldu. Çok da güzel oldu. Dilerseniz beyazla da yapabilirsiniz ama ben model çilek olduğu için kırmızı ve yeşille yapmayı tercih ettim. Modelimiz bu şekilde. Arka kısmı da şöyle oluyor. Bakın yine burada da ipleri arkaya doğru gizledim. Bundan çok güzel bebek battaniyesi olur. Aynı zamanda kız çocuklarına bu renklerle bence çok güzel kazak olur. Dilediğiniz her yerde çok amaçlı kullanabilecek bir model bence. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.